Ekotürk ekranlarından herkese merhaba. İyi haftalar diliyorum. Ben Serdar Pazı. Wall Street ile yayın akışımız devam ediyor. Tabii ki İran-İsrail arasında devam eden karşılıklı tabii ki bir fiziki temas yok ama uzaktan yapılan bombalamalar tabii gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftanın sonunda hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcılar global piyasalarda satıcılı bir seyirle haftanın kapanmasına yol açtılar. Şimdi yeni haftanın başlangıcında yani en kötüsü geride mi kaldı ya da en kötü fiyatlandı mı durumuyla beraber biraz daha vadeli tarafta Amerika'da piyasaların açılışı öncesinde bir toparlanma çabası zayıf da olsa tabii geçtiğimiz hafta yaşanan kar satışlarının tam olarak geri alınması değil, bunu haklı çıkartacak bir haber akışı da yok ama diğer taraftan hani en kötü fiyatlandı demek gerçekleşmedi. Bir miktar demek ki sattığımızı geri alabiliriz mantığının geçerli olduğunu görüyoruz. Tabii ki hafta genelinde Fed'in faiz kararı takip edilecek. G7 zirvesi önümüzdeki günlerde oradan gelecek olan açıklamalar, özellikle işte Ukrayna-Rusya savaşına dair ya da İran-İsrail arasındaki gelişmelere dair yapılacak olan açıklamalar tabii ki yakından takip edilecek. Fed tarafından bir faiz indirimi gelir mi gelmez mi ve jeopolitik riskler konuşuluyor olacak. Bugün benim de programda eşlik edecek, analizleriyle programa değer katacak çok kıymetli bir konuğum var. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı sevgili Mert Yılmaz bizlerle beraber. Merhabalar, hoş geldin Mert.
Merhaba, hoş bulduk Serdar'cığım. İyi haftalar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Şimdi biraz hani global perspektifle başlayacağız. Sonra tabii ki seninle Borsa İstanbul içeriği konuşmadan olmaz. Ama global tarafta yani böyle bir satıcılı kapanış ama bu hafta böyle biraz toparlanma çabası. Yani bunu haklı çıkartacak bir durum da yok yani. Şu işin çok daha taze, nereye evrileceğini, İsrail'den ne kadar İran'a saldırı olabilir, İran'da nükleer tesisler, sızıntı, İran'ın verebileceği cevap vesaire. Yani bir sürü de bilinmeyen var ama böyle piyasa en kötüsü geride kaldı gibi bir fiyatlama ya da fırtına öncesi sessizlik mi? Sen nasıl algıladın acaba?
Açıkçası en kötü geride kaldı diyemem kendi adıma. Umarım öyle olmuştur ama piyasanın şimdiki yaklaşımını sen az önce yayına girerken de söyledin bana pas atarken. Hafta sonu yaşanabileceklerle ilgili çok fazla endişe vardı. En azından onların bir kısmının realize olmamış, gerçekleşmemiş olmasının yarattığı bir iyimserlik olabilir bu. Yani bardağın dolu tarafını göreceksek konu burası. Maalesef ben çok uzunca bir süredir, yani İsrail ile Hamas arasında yaşananlardan bugüne kadar bu konunun içine İran'ın da çekilmek isteneceğini, İran'ın bu konunun içine girmesi durumunda gerçekten çok farklı risklerin ortaya çıkabileceğini, belki bir 3. Dünya Savaşı'ndan bile söz edilebileceğini söylüyordum. Ama bugün ortaya çıkan tablo çok daha vahimi, çok daha risklisi. İran bu zorlu sürecin, bu sıkıntılı sürecin iki paydaşından bir tanesi. Bence bundan sonraki süreç Ki İran tarafından kullanılan füzelerle ilgili de buna benzer bilgiler geliyor. Yani çok bilgi kirliliği de var tabii özellikle sosyal medyada ama ya bu füzelerin Çin'de ve Rusya'da olduğunu ilişkin bunu şunun için söylüyorum. Yani bu sefer bir üçüncü paydaş olarak bu savaşa Rusya ya da Çin ya da farklı bir ülkenin katılması gerçekten bölgesel, hatta bir üçüncü dünya savaşı'nı konuşacak hale hepimizi getirebilir. Onun için ben kendi adıma söyleyeyim. Bu bugünkü ılımlı iyimserlik diyelim ya da işte cuma günkü kayıpların bir kısmının geri alınmasını ben en kötü geride kaldı. Dolayısıyla hani önümüzdeki maçlara bakalım nerede kalmıştık gibi bir yaklaşımla değerlendirmem. Ben burada keseyim, senin sorularına devam ederim. Çünkü ben direkt başlayıp Borsa İstanbul'u entegre edecektim konuyu, onun için bir susayım şimdilik.
Evet, yani Borsa İstanbul'a tabii geçeceğiz ama onun öncesi istersen biraz da petrolü konuşalım. Hürmüz Boğazı yani tedarik açısından çok önemli. Yani tabii ki işte boru hatları vesaireyle de enerji gidiyor ama bu da hala önemli bir parçası ve yani tüm dünyanın üçte biri neredeyse buradan gelen petrolle hayatını idame ettiriyor. Başta Avrupa olmak üzere. Şimdi hani petrolün işte 50 dolarların altına gelir mi? İşte bizim gibi ne bileyim Hindistan gibi, Güney Kore gibi ülkeleri böyle sevindirecek şekilde yani enerji açığı olan ülkelere bir doping niteliğindeydi. Yani her şeyin kötü gittiği noktada bile buraya tutunuyorduk. Ama şimdi hani petrolün 70 dolarların üzerine geldiğini, hani burada da kalma ihtimali yüksek olduğunu, hatta Hürmüz Boğazı tam anlamıyla durursa oradan sevkiyat işte 100 dolar mı 130 dolar mı öyle felaket senaryolarının da malum yabancı bankalar tarafından geldiğini yeni raporlarla tescillendiğini görüyoruz. Dolayısıyla hani tabii tüm dünya için, yani bizim için olduğu kadar dünya için de enerji fiyatlarının yukarı gelmesi, enflasyonun manşet tarafta en azından yukarı gelmesi demek.
Elbette.
Bu tarafa dair acaba neler söylersin?
Yani aslında demin söylediğimden farklı bir şey söyleyeceğim. Kimse bir şey bilmiyor. Herkesin kafasında bir senaryo var ve o senaryoya göre nelerin olabileceğini konuşuyoruz ve süreç çok daha taze. Ben az önce bir eski generalle konuştuğumda çok sevdiğim bir abim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok kıymetli isimlerinden bir tanesi. Hani sürecin en azından makulleşmenin bile 5-6 ay alabileceğinden söz ediyor mesela bir asker gözüyle bakıldığında. Dolayısıyla hikayenin nereye evrileceğini kestirmek öyle çok kolay değil. Ama tabii burada önemli unsurlardan bir tanesi petrol. Yani bütün dünyayı, bütün dünyadaki ekonomiyi engelleyecek ya da etkileyebilecek diyeyim bana güce sahip. Peki Hürmüz Boğazı bunun bir yani tabii sen de benim en az hatta benden fazlasını biliyorsunuz. Yani piyasa fiyatlaması bazen hani hiç durmayacakmış gibi düşecek ya da hiç durmayacakmış gibi yükselecek gibi fiyatlanır. Yani sen de az önce söyledin. Bir anda acaba 50 doların altına gelir mi dediğimiz yerde şimdi 130 dolarlara gider mi senaryoları konuşuluyor. Ben en azından şöyle söyleyeyim. Ya tarifeler sürecinde başlayan o petrol fiyatlarındaki dünyadaki ekonomik aktivite yavaşlayacak. Dolayısıyla petrol fiyatları aşağı gelecek beklentisiyle oluşmuş olumlu havanın, yani fiyatlamanın gerilemesiyle en azından içinde bizim de olduğumuz ülkeler için ortaya çıkan olumlu tablonun o kısmının geri alındığını, filmin geri sarıldığını düşünüyorum. Bundan sonraki hikaye tamamen yaşanacak gelişmelere bağlı ama ben demin de söylemeye çalıştım. Bir kez daha altını çizeyim. Yani bu işin de uzmanı değilim açıkçası ama hani bir miktar belki mesleki tecrübeyle diyelim ona, daha çok erken bir şeyleri konuşabilmek için bu sürecin böyle, yani biz acaba Rusya-Ukrayna arasında barış olur mu, jeopolitik bir riski ortadan kaldırır mıyız derken bambaşka bir çarpan etkisiyle karşı karşıya kaldığımız bir risk bu. Ya bu böyle Hindistan, Pakistan gibi ne olduğunu anlamadan başlayan ve ne olduğunu anlamadan bitecek bir hikaye gibi durmuyor. Onun için de her haber akışı pozitif manada da negatif manada da piyasaların yön bulmasında etkili. Ama ben buradaki ana belirleyicinin birinci sırada altın, ikinci sırada petrol fiyatları olduğunu düşünüyorum. Oradaki fiyatlama piyasanın en azından belli bir süre geçtikten sonra bir sakinlik hali ya da bir yani normalleşme diyelim ona ortaya çıktıktan sonra yön belirlemesindeki öncü göstergeler olacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi tabii hani konu aynı konu ama farklı yerlerde, farklı mecralarda, farklı piyasalarda, farklı ülkelerde farklı fiyatlamalar görüyoruz. Yani işte kimi az kaybedip bir kısmını geri aldı.
Elbette.
İşte kimi çok kaybetti, hiç yerine koyamadı. Belki Borsa İstanbul buna biraz daha örnek. Yani hani biraz böyle ben bunu işte bir doğa olayına benzetecek olursak hani yağmura benzetiyorum. İşte Ortaköy'de yağmur yağıyor, Fulya'da yere mesela hiç damla değmemiş gibi bir durum olabiliyor. Yani bizim de Borsa İstanbul'un böyle biraz hani sağanak, diğer taraflar kuru gibi.
Aynen.
Hani işte telefonla arkadaşlar arasında ya burada işte hava durumu çok fena, ha öyle mi burada güneş açtı gibi bir durum var yani. Nasıl değerlendirirsin?
<laughs> Valla benim gördüğüm bize pek güneş açmıyor gibi gözüküyor açıkçası. Bizde istersen Fulya'da istersen Beylikdüzü'nde her yerde bir yağmur var. Kaçamıyoruz. Şimdi tabii yani biz bugüne itibariyle baktığımızda sevgili Işık Gök'te sağ olsun sürekli güncelliyoruz. Dünyanın en kötü performansını gösteren borsa aslında burası. Bizim kendi hikayemiz bence yani 19 Mart'a kadar olan ve 19 Mart'taki süreçleri de ikiye ayırmak lazım. Ama ortaya çıkan tablo bir kere şunu söyleyeyim, net biçimde bizi yani gelen iyi haberlere rağmen, piyasayı bir miktar morallendirecek haberlere rağmen 9600'ün 9700'ün üstüne taşımaya yetmedi. Burada iki tane veri geldi aslında. Bir tanesi beklenenden zayıf gelen büyüme verisi ki o ciddi bir satış baskısı yaratmıştı piyasada. Sonrasında beklenenden düşük gelen Mayıs ayı enflasyonuyla birlikte acaba Merkez Bankası Haziran'da da bir faiz indirimi yapar mı? Ya da Merkez Bankası'nın faiz indirimi konusunda önü açıldı beklentilerle beraber yukarı doğru gitmeye çalışan piyasa, ama yeni para girişinin olmaması ve risksiz getirinin hala yüksek seyrediyor olması belli bir yerde şey oldu. Hep direnç oldu. Yanlış hatırlamıyorsam 6-7 kere denendi bu 9600-9700 aralığı ve bir türlü aşılamayan bir yer. Ve dolayısıyla aslında O günlerde yakalanan momentum ya galiba bu sefer burayı kıracak ve psikolojik olarak 10.000'e 10.000'in üstüne doğru gideceğiz beklentisi varken bu sefer karşı karşıya kaldığımız bambaşka bir şey. Yine aynısını söyleyeceğim. Net bir şey söylemek mümkün değil. En kötü geride kaldı diyemem. Onu diyemeyeceğim için de net biçimde bir alım tavsiyesi veremem. Ama eğer işler hala durulmadıysa risk yüksek derecede devam ediyor ya da o fay hattında enerji birikmeye devam edecekse buranın 9000 altına kayması bir habere bağlı açıkçası. Ama işler yoluna girer, durulur ki işte bu hafta Merkez Bankası var, FED var, ondan sonraki süreç var. 30 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili, yani bizim normal aslında 19'unda Merkez Bankası'nı göreceğiz. Sonrasında 30'undaki şeye kadar, duruşmaya kadar orada bir gergin bekleyiş olur ve oradan çıkacak karara, iki karara göre de piyasa kendine yön bulur diye düşünürken, stratejimiz buyken bambaşka bir gündem ortaya çıktı. Böyle olunca da net bir şey söylemek gerçekten mümkün değil. Ben şimdilik zaten hep öyle tanımlamıştım orayı. Seninle daha önce yaptığımız yayınlarda da konuştuk. Yani o 9250, 9650, 9700 orası benim için bir net bir testler alanı, bir mayınlı araziydi. Bu sefer farklı bir gündemle geldik. Yani ümit ederim bir kere her şeyin ötesinde hani bir savaş dursun, can kaybı olmasın dünyanın hiçbir yerinde. Önceliğimiz elbette o. Ama piyasanın kendini normalleştirmesi bile, yani Rusya-Ukrayna'da da böyle çok ciddi bir şey oldu. Sonra maalesef bugünün dünyasında insanoğlu her şeye alışıyor ve bir yanda savaş devam ederken bir yandan piyasa işliyor. Şimdi bizler de gördüğümüzü anlatmaya çalışıyoruz. Ama bu normalleşme bile bir zaman alacak. Ben şimdilik yukarı yönlü olası hareketleri bir miktar hala yani 9650-9700 tarafındaki tıkanmanın devam edeceğini, oradaki güçlü direncin devam edeceğini düşünüyorum ve yani sen de çok iyi bilirsin ki teknik analiz açısından ve psikoloji açısından bir destek ne kadar kırılamıyor ya da bir direnç ne kadar fazla sayıda denenip kırılamıyorsa güçlenir. Onun için oradaki direnç her geçen gün güçleniyor. Ha, bardağın dolu tarafı var mı burada? Bence var. Yani cuma günkü o satış baskısına, o haber akışına rağmen piyasanın 9000'in altına gelmemiş, hatta kapanışa doğru 9250'nin üzerinde bir kapanışı gerçekleşmiş olması ise bence son derece olumluydu. Bugün de işte iyi kötü kendini bir miktar daha yukarı taşımaya çalışan bir endeks görüyoruz.
Evet, şimdi içeride de bakıldığı zaman PPK takip edeceğiz. Para Politikası Kurulu faiz kararını. Dışarıda da FED tarafında benzer şekilde. Şimdi tabii bu İran-İsrail konusu hani bu kadar piyasaların ana gündem maddesi olmadan önce hani işte FED tarafından hani faiz indirimi hemen beklenmez ama işte biraz daha yumuşak bir ton. İşte belki bir sonraki toplantı, belki Eylül'de falan bir başlar. İşte bizim Merkez Bankamızdan da en azından onun 19 Mart süreci sonrasında işte acil toplantıyla yaptığı yükseltimi bir geri alır mı? İşte Haftalık politika faizi olan 46'ya doğru piyasayı fonlama, ağırlıklı ortalama fonlama faizini buralara çeken falan böyle iyimser beklentiler varken tabii bu süreç tamamen farklı bir noktaya bizleri getirdi. Yani petrol fiyatlarının bu kadar yukarı gelmeye namzet olduğu bir yerde herhalde faiz indiriminden söz etmek çok kolay değil. Yani içeride ve dışarıda dolayısıyla nispeten daha merkez bankalarının yani muhafazakar, temkinli yaklaşma eğilimini de biliyoruz. Yani en azından Jerome Powell tarafında biraz daha belirgin. Belki bizde bir sürpriz yine de olabilir. Yani çünkü sanayici tarafından filan da çok fazla yüksek faiz ortamına tepki geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla içeride ve dışarıda acaba faiz kararları ve olası piyasa yansımaları sence nasıl olur?
Dışarıyı çok kısa söyleyeyim. FED'den bir faiz indirimi geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Onlar için bence fonda Eylül'de gel şarkısı devam ediyor. Bizim açımızdan hikaye biraz daha enteresan elbette. Benim temel senaryom şuydu, ana senaryom. Senin de az önce söylediğin 19 Mart sürecinde yapılan bir olağanüstü ara toplantıyla işte yaklaşık 350 puanlık bir faiz artışı olmuştu. Sonrasında politika faizi güncellenmişti ve yani sonraki şeyde de politika faiziyle birlikte normalde 46 olarak gözüken politika faizine rağmen piyasanın gecelik taraftan ve 49'da fonlandığını görmüştük. Benim bu olaylar yaşanmadan önceki temel senaryom şuydu. Politika faizini bayramdan sonra başlayarak şeye kadar, PPK toplantısına kadar 46'ya kadar çeker ama politika faizine dokunmaz. Hatta acaba o 49 olan yani 300 baz puanlık marjı bir miktar daraltabilir diye düşünüyordum. Hala bu senaryonun masada olduğunu düşünüyorum. Yani Merkez Bankası zaten Perşembe ve Cuma günü neredeyse fonlama, ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti 46'ya kadar geldi yani politika faizine. Dolayısıyla politika faizi üzerinden bir faiz indirimi atmayacağını ve ortaya çıkan risk nedeniyle de atmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası enflasyon raporunda da aslında bir miktar değinmişti. Petrol fiyatlarındaki gerilemenin ve öyle devam edecek olmanı, yani yılın geri kalan dönemindeki projeksiyon onları bir miktar bir alan açmıştı Merkez Bankası tahminlerinde. Şimdi tekrar başladığımız yere geleceksek bu kuvvetle muhtemelen bu sefer kalıcı olacaksa şayet enflasyon üzerinde uzun vadede bir şey yaratabilir. Tekrar bir baskı yaratabilir. O nedenle ben zaten 46'ya kadar çekmiştim. Burada kalacağını, politika faizini değiştirmeyeceğini, ilk değişikliğinde ya da ilk indirimin diyeyim ona, Temmuz ayında olacağını düşünüyorum. Ama az önce söylediğim gibi o 300 puanlık bandı daraltır mı acaba? Yani 150 puan, 200 puan indirir mi diye düşünüyordum. Ama ortaya çıkan bu riskle beraber ben hiçbir şey dokunmayacağını, 46 politika faizinin devam edeceğini, fonlamayı 46 ile yapacağını, bir risk gördüğü anda da zaten 49'a kadar çekme imkanının elinde olduğunu düşünüyorum. Yani örtülü olarak yapılmış faiz artışı aslında bir örtülü faiz indirimiyle Süreç buraya geldi. Şunu da söyleyeyim, çok haklısın. Yani reel sektörden çok ciddi ses yükselmeye başladı. Finansmana erişim konusunda, finansmanın maliyeti konusunda. Yani yıl sonu ortalama tahminlerin %30'larda olduğunu varsayacaksak, hadi 1-2 puan da daha kötümser olanlar için söyleyelim. Diğer taraftan bakıldığında maalesef 12 ay sonraki bugün açıklanan Merkez Bankası piyasa katılımcılar anketinde de gördük. %25'lerde hala tahminler. Yani istenilen mesafe bir türlü alınamıyor. Bunun pek çok nedeni var elbette. Yani sadece para politikasından kaynaklanmıyor, sadece ekonomi politikasından kaynaklanmıyor. Pek çok şey var. Ama görünen benim de düşüncem şu. Şu an itibariyle ortaya çıkmış faiz artık gerçekten yüksek bir faiz haline geldi. Zannediyorum Merkez Bankası da bir faiz indirim döngüsü için ilk fırsatı bulduğu yerde düğmeye basacaktır. Burada bir tek endişenin belki yaz ayları gelmesi ve turizmle beraber orada da bir el rahatlığı yaratabilir. Denilen bir döviz talebi yaratır mı endişesi olacağını düşünüyorum. Çok büyük adımlar, çok gereksiz büyüklükte adımlar atılmadığı sürece böyle bir riskin de doğacağını düşünmüyorum ama ne olursa olsun son günlerde, son haftalarda daha doğrusu rezervlerde bir iyileşme, bir toparlanma görsek de hala oranın Merkez Bankası açısından da, ekonomi yönetimi açısından da, masanın bu tarafındaki yatırımcı açısından da bir travmatik hal olduğunu yakın zaman içinde söyleyebiliriz bunu, daha geniş zaman içinde söyleyebiliriz. O nedenle ihtiyatlı davranmanın önemli parametrelerinden bir tanesinin döviz konusu ya da oradaki risk olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi piyasa katılımcılar anketi senin dile getirdiğin gibi enflasyon beklentileri de iyileşme var. İşte kur tarafındaki beklenti de hani faiz farkı ya da enflasyon farkı olarak bakacak olursak hani TL'de reel değerlenme öngören bir seviyede olduğunu, yani TL'nin daha görece pahalı hale gelmeye namzet olduğunu bizlere yansıtıyor.
Doğru.
Şimdi hani turizm sezonu başladı, hani bir miktar döviz girişi tabii ki olacak ama hani burada bizim artık işte ne bileyim Fransa'dır, Malta'dır, İtalya'dır, yani oralara görece bile, o destinasyonlara görece bile daha pahalı hale gelmemiz, işte bayram tarafında vesaire yerli turizmin çok istenilen arzuda edilen noktada olmaması gibi de parametreler var. Yani bizim şimdi ihracat rakamları rekor kırıyor diye yüksek sesle söyleniyor. İthalat rakamları fısıldanıyor böyle yani. O da işte yani aramal ithal ederek ihracat yapma modeli, iş modeli değişmediği için o da nominal olarak açığı ayrı koruyacak şekilde devam ediyor. Dolayısıyla bizim bayağı bir cari açık noktasına turizme bel bağlamış durumdayız ama hani böyle ilk sinyaller çok iyi değil gibi. Bu hem TL'nin reel değer kazanımı hem turizme yönelik mevcut görünüme dair acaba neler söylersin?
Valla net biçimde söyleyeyim. Ben Türkiye'nin özellikle turizm tarafında da, yani ihracatçı için de geçerli, şey için de geçerli. Turizm için de geçerli. Hatta bizler için de, yani bu ülkede yaşayan insanlar için de söyleyeyim. Neredeyse dünyanın en pahalı yerlerinden biri olduğunu düşünüyorum ve özellikle hizmet tarafında. Yani bugün dünyanın her yerinde, yani işte Paris'te, Viyana'da, Almanya'da, farklı şehirlerde, Londra'da Bir yemek yediğinde verdiğin en az parayı, yani en az o kadar parayı Türkiye'de de veriyorsun. Yediğin malın şeyi de ne derler, kalitesi de falan, onlar tartışma konusu. Dolayısıyla yani ben turizm tarafında iki risk olduğunu düşünüyorum. Bunun bir tanesi ekonomik, bir tanesi sosyal. Ekonomik tarafı dediğim gibi Türk lirasından kaynaklı. Yani benim turizm işi yapan arkadaşlarım var. Yani yıllardır sürekli devam eden, gelmeye devam eden, her yıl düzenli gelen insanların artık Türkiye pahalı bir yer, biz kendi ayırdığımız bütçeyle buraya gelemeyiz diye başka destinasyonlara gittiği yönünde ciddi geri bildirimler var ki bu yani münferit de sayılabilecek bir durum değil. İki, bir de ortaya çıkan bir sosyal sorunumuz var bence. Belki onu başka bir yayında konuşuruz. Yani devletin oradaki insanların huzurunu, mutluluğunu, keyfini koruyacak şekilde bir acilen düzenlemeye gitmesi lazım. Sosyal medyada görülen, ortaya çıkan görüntüler, turistlerden gelen şikayetler ki bu belli noktalarda orada yaşayan esnafın, ticaret yapan insanların bir kısmının net biçimde rahatsızlığını da ortaya koyuyor. Yani biz sürekli şöyle övünüyoruz, işte şu kadar milyon turist geldi diye, ama o gelen sayıdaki turistten elde edilen gelire bakıldığında çok da anlamlı, çok böyle keyifli bir şey ortaya çıkmıyor aslında. Senin anlattığın gibi anlatayım. Yani bir de buradan kalkıp, Türkiye'den kalkıp yurt dışına giden, yani dövizi dışarı çıkartan, işte Yunanistan'a giden, İtalya'ya giden, Fransa'ya giden ve orada para harcayan insanlar olduğunda netteki görüntü bence bizim açımızdan orta uzun vadede riskli bir yere doğru gidiyor. Kur tarafına bir şey söyleyemem. Yani şimdi efendim bırakın kuru diyecek şeyim yok çünkü onun başka yan etkileri var. Maalesef bugün ortaya çıkan tablo bu politikanın devam etmek zorunda olduğunu bize gösteriyor. Ama işin sosyal tarafını gerek yerli turistin gerek yabancı oradaki huzurunu, keyfini, mutluluğunu korumak üzere çok ciddi tedbirlerin, önlemlerin alınması gerektiğini düşünüyorum. Başka da bu konuyla ilgili söyleyecek bir şeyim yok açıkçası.
Evet, istersen son olarak da altını değerlendirelim. Yani bu hemen hemen dünyanın her yerinden potansiyel savaşa doğru gidebilecek gelişmeler altın fiyatlarını yukarı tutmaya devam ediyor. Bir de Çin başta olmak üzere merkez bankalarının da talebi var. Yani altında çok hızlı bir 3500'e geldik.
Aynen.
Geri gelemiyoruz yani. Böyle bir konsolidasyon var ama yeni rekor da her an gelebilir gibi de bir durum var. İstersen gram TL bazında, istersen dolar ons bazında altını acaba nasıl değerlendiriyorsun?
Ya izninle ons tarafından konuşayım. Orayı daha fazla takip ediyorum çünkü. Yani birincisi orada 3500'ü aşamayan, geri gelen ama 3250'yi de aşağı geçemeyen bir ons gördük. Ben aslında 3250'nin kırılma olasılığının daha yüksek olduğunu ki bu ortaya çıkarsa 2950-3000 3050 bandına kadar bir geri çekimin söz konusu olabileceğini düşünüyordum açıkçası. Onun olmama gerekçeleri farklı ama senin de söylediğin gibi yani bir sabah gözümüzü açıp Bir savaşla uyanınca doğal olarak insanlar güvenli liman arayışıyla birlikte çok bir altına doğru bir yönelim, bir talep söz konusu oldu ve bir kez daha 3500'lere geldi. Teknik olarak söyleyeceksem ben hala 3500 üstü zorlanacağını ve kalıcı olma ihtimalinin zayıf olduğunu düşünüyorum. Ama gelen haber akışı bence çok yönün belirlenmesinde etkili olacak. Ama şunu kendi adıma, kendi baktığım pencereden söyleyebilirim. İyi haber akışı olsa da çok derin, çok sert bir düzeltmeyi artık beklemiyorum. Çünkü yani bu gerçekten yatırımcıyı çok yordu. Yani beklendik, beklenmedik, her gün bir yerde bir jeopolitik riskin ortaya çıkma ihtimali bile bu fiyatların belli bir noktada duracağını, yani benim o düşündüğüm 3000, 2950, 3000, 3050'ler oralardan bence uzaklaşıyoruz. Ama yukarı doğru gitme potansiyeli elbette var. Ama bundan gerçekten çok daha kötüsünü görmemiz ya da onun fiyatlanması senaryosu halinde, dediğim gibi yayının başında da söyledim. İnşallah korkulan olmaz, bir an evvel olabildiğince bir hızlı şekilde aklı selim galip gelir ve bir sakinleşme söz konusu olur. Yani bu coğrafyada onun olma ihtimali nedir diye sormamanı da özellikle rica ederim yani. Çünkü bilmiyorum ya da hepimiz biliyoruz ama konuşmak da istemiyoruz yani.
Evet, o zaman coğrafya kaderdir diyerek bitirelim istersen. Çok teşekkür ediyorum değerli katılım için.
Olur. Ben teşekkür ederim Serdar'cığım. İyi yayınlar dilerim. Selamlar.
Çok teşekkürler. Evet, Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı sevgili Mert Yılmaz'ı ağırladık. Tabii ki Wall Street haftaya muhtemelen iyimser bir başlangıç yapacak. Cuma günü zayıf satıcılı seyrin ardından ama tabii ki petrol fiyatlarında Hürmüz Boğazı'na dair endişeler, altın fiyatlarında yeni rekor olur mu? Hani bu kaygılar ve İran-İsrail tarafında hani net bir çözümün, net bir anlaşmanın çok yakın zamanda maalesef mümkün gözükmemesi piyasada risklerin ön planda olmasına neden oluyor diyerek Wall Street programının bugün de sonuna geliyoruz. Reklamlardan sonra Ekotürk'te yayınımız devam ediyor olacak.